Shout out, shout out to old Jews and million, million, three. Shout out to old Jews and million, million, three, million, three, million, million, three, million, million. Oh, I'm so good at, oh, I'm so good. Million, 3 million, 20 million. Oh, I'm so good at math. Might crash your internet. And I ain't even. When I was talking, last thing you wanted, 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 want now. Fast still, fast still. And see, I'm still putting. Somewhere in the somewhere. Molly side, side, side.
Nuri Torunoğlu, Oğuzhan Üçüncü.
Evet.
Hoş geldiniz. Nereden geliyorsunuz?
Antalya.
Ne iş yapıyorsunuz?
Animatör.
Animatörüz.
Ya biraz işte dansın içine böyle biraz daha animatif şeyler daha koysa mıydınız acaba? Bana böyle biraz az geldi.
Zamanımız yoktu işte. Belki 3 saatte 4 saatte falan hazırlamış olabiliriz yani.
4 saatte.
Bir arkadaş daha vardı. 3 kişiydik.
Ha.
Biz ona göre koreografi hazırladık. Ondan sonra o gelmeyince koreografiyi bir anda değiştirdik.
3 saatte 4 saatte bunu çıkardınız.
Aynen.
Ha. Tamam. O zaman ben biraz düşüneyim diğer arkadaşlar yorumlarken.
Sahne biraz daha sanki farklı bir koreografi mi, bir özen mi istiyor, bir böyle dikkatimizi mi çekmek istiyor, farklı bir şey mi istiyor, birkaç figür mü bir şey istiyor. Hani öteki türlü eksik kalıyor, yaratıcılıktan eksik oluyor. Bu da biraz öyleydi. Hani siz gayet güzel dans ediyorsunuz ama dans ediyorsunuz yani. Hani burada bir sürü arkadaşım çıksa şimdi bayağı böyle dans eder yani. O hareket ne oldu? O ne demek şimdi bana? <laughs> Bir daha yapsana. Böyle.
Peki, <laughs> oylamaya geçelim Eser.
Ben hala kararsızım. Arkadaşlar oylarını versinler ondan sonra.
Aha, bu da yeni çıktı.
Peki Murat?
Ben hayır diyorum.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Maalesef hayır.
Teşekkürler.
Çocuklar ben de ilk tur için hazırlıksız gördüm. Seneye belki çalışırsanız olur ama bugün için hayır diyorum.
Öyle 4 hayırla da gitmeyin, yeteneklisiniz.
Teşekkürler.
ben de hani evet, oh be vallahi.
Bak, bak, Ben de sana diyor.
Çocuklar öyle çok, çok kötü değillerdi yani.
Teşekkürler.
Bak bak olaya bak. Böyle bir şey. Ne oldu?
Jürinin minnoşu sen mi oldun şimdi yani?
Ben minnoş.
Ya bizim hayırları bekleyin.
Böyle bir şey yok ya, hayırlı dedirtti.
Çocuklar güzelim, iki tane çocuk takır takır oynadılar. Hayır mı bu çocuklara?
Ya hadi canım bırak.
Hadi canım.
Hadi canım.
Ben de sana,
Ya alkışlamayın, ne alkışlıyorsun?
Yok yok.
ya bırakın ya, ben de sana politik
Hayır hayır. Aynı.
Ya sen var ya.
diyorum.
Ama bir şey söyleyeyim.
Hadi, hadi oradan.
Sadece şöyle düşünüyorum. Hayır. Hayır ben tam aynı fikirlerdeyiz ama dört hayırlık değillerdi değil mi şimdi?
Üçkağıtçı ya.
Orada hemfikiriz.
Ya peki niye biz önce...
Murat, borsada pozisyon alma diye bir terim vardır ya.
Ya yemin ediyorum.
Ha, hay yaşa.
Resmen jüride pozisyon aldı ya.
Aynen böyle bir şey olamaz ya.
Vallahi.
Hay yaşa.
Bir anda jürinin iyisi oldu ya. Melek ya.
Hay yaşa.
Bu çocuklar Antalya sıcağında animatik
Ben bulamadım. Aa, ay
Allah Allah
gösterilerde
tamam Eser.
ya.
Ay Eser ne diyorsan de tamam.
dans ederken buharlaşıyorlar. Nasıl kadar sıcak biliyor musun orası?
Eser, Eser yapma yapma.
Ya sen ne zaman bu hale geldin?
Arkadaşı son anda gelmemiş. Ne yapsın çocuk?
<laughs>
Eser.
Böyle bir şey yok ya.
İnanamıyorum ya.
Yediniz, yediniz. Gencecik çocukları yediniz ya.
Eser çalışmıyor artık, yapma.
Bak şimdi ya.
Bu çalışmıyor, yeni bir şey bu.
<laughs>
Peki arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz.
İnanılmaz.
Ayağınıza sağlık.
Size iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoşçakalın.
Kardeşim benim elimden de bu kadar geliyor.
<laughs>
Elimden geleni yaptım, ne yapayım yani? Bence evet.
Ay çirkin.
Bak gitti güzelim çocuklar ya. Onları izleyip dansa başlayan küçük çocuklar var şu an Türkiye'de.
Ya sen var ya sen.